Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün, bugünkü vakamız transobturatör tip, yani stres üriner e, inkontinansta yaptığımız bir ameliyat. Hastamız yaklaşık yirmi yıldır idrar kaçırma şikayeti. Değişik hani hastanelere, değişik doktorlara gitmiş. E, herhangi bir tedavi alamamış. Bu da e, hastamızın hani yaşam konforunu çok olumsuz etkilemiş. Bizi buldu. Biz de e, kendisine e, güzel bir şekilde idrar kaçırma ameliyatını e, yaptık. E, ekip arkadaşlarımın eline sağlık. Herkese teşekkür ediyorum. Ameliyatımız başarıyla bitti. Hastamız yaklaşık bir hafta on gün gibi bir süreçte iyileşerek kendi günlük hayatına rahatlıkla dönebilir.